Erkek Tamam baba.
Biraz önce eklemiştin sen hiç.
Üçüncü parta başlıyoruz. <laughs> Fatih dede tamamen videoyu bana yönlendirdi. Annemgil karavanda kalacaklar. Babam eşyaları boşaltıyor. Bir yandan da pencereler sökülüyor. Babamın arabası. Çekiyorum baba. <laughs> Evet.
Evet bunlar.
Abu baba orada mı yiyecek bu etleri? Bizim karavan. Evin önüne çektik. Gelen misafirlerimiz burada kalıyor. Efendim baba.
Bağırsakları suya ıslan.
Tamam.
Kokoreç Ha, hemen ısıtın yerisin.
Tamam. Geliyorum. Kokoreç yapacak babam. Tamam. Kokoreç yapacak bakalım olursa.
Sanki evi taşıdık.
Evi taşımış babam. Battaniyeler, yastıklar. Karavanda vardı halbuki.
İşte gece soğuk oluyor dedi.
Kömürler. Bagaj doldurmuş babam. Şu şekilde.
Bize mi geldi? Ey dedem.
Aşağıdaki boş arazimiz var anne. Tarlamız. Annem hala boşaltıyor. Babam da hala çekiyor.
İnan ki yapılı geldi. Bir ay yani
Bir ay kalırsınız.
He?
Babam bir aylık eşya getirmiş. Babama vur diyorsun eşya konusunda öldürüyor.
öldürüyor.
<laughs> Anne yatak, karavanın yatak odası kısmına koy.
Çocuğum buraya böyle gelip yerleştireceğim.
He oraya koy he. Çocuklar giriyor ya ezmesinler yatakları yorganları dedi.
Yok yerleştireceğim bir çekeyim.
He.
Ben üstümü değiştireceğim.
Bir yandan pencereler sökülüyor. Kanalımızın adı Fatih Dede ve Maceraları.
Bak şey
Daha doğrusu Maceralı Dede. Maceralı Dede.
maceralı mı maceracı mı?
Maceracı Dede miydi YouTube'un adı? Senin kanalın adı neydi? Kanalın adı. Maceracı Dede. Daha yeni olduğu için ben tam bilmiyorum. Bana çek diyor, ben çekiyorum. <laughs> Daha hala boşalmadı kamyon.
Bir makarna, bir tencere makarna salça.
Aha kamyon demişim, araba. <laughs> Onları neden getirdin?
Dün akşam pişirdim anneciğim.
Ha.
Bir tencere duruyor.
Evet.
Bunlar şuraya koyalım. Bıçaklar var, değmesinler valla. Bu makarnayı bu oynamaya bak. Gölgede bir otursun ya da oraya mı koysak kız?
Neyi?
Makarna bu doldursa.
Garaj. Toz. Rüzgar olduğu için.
Hemen şey ısıtmış.
Güneş ama toz. Evet, küçük kız kardeşim.
Bisiklet alabilir miyim? Sen ne?
<laughs>
Anne senin ne almış?
Aç da yesin annem, aç.
Çekirdek.
Çekirdek mi? Ben cips zannettim. Dur annem, ayakkabılarını giydirelim, dur. Gel. Otur abisi, giydirir misin ayakkabılarını?
Ver bana, sen ver bana videoyu.
Hah. Dur anneciğim, ayakkabılarını giydireyim, dur. Dur aşkım, dur.
Anne. Frisbee.
Düzgün çek.
Anneanne ne yapıyorsun?
Şalgamlar var. Biliyor musun?
Ha?
Şalgam.
Evet.
Kola geldi de şalgam var.
Şimdi filme mi?
Var. Fransızca olduğumuzu bilmiyorlar. <laughs> Frisbee. Arkadaşlar ateşimi görmelisiniz. Anne al tut.
Öbür bardağı su var.
Teyze ateşimi görmek ister misin?
Marulları alayım.
Ateşime bak. Gel bak.
Söktün mü?
Evdeki baharatları ne var? Çok doldurmuş hepsini.
Babam baharatlara yığmış.
Bak evdeki ben kavanozları aldım. Adam <laughs> evdeki bir yıllık baharatları toplamış gelmiş.
Bir yıllık baharat getirmiş babam.
Ne varsa evi boşalt.
Aşkım ne yapıyorsun annem? Senin Nazlı.
Burayı göster.
<laughs> Bir şey olmaz.
Kaç.
<laughs>
Bunlar da kokar işte bunlar. At şöyle bunlar kıyasla.
Bu da mı kokoreç?
Bağırsaklar.
Ha, bağırsak. Babam şimdi kendi kokoreç yapacak bakalım. Evet, ortam. Tamamen inşaat alanı. Benim küçük kızım. Aşkım. Ayakkabıyla girmeyelim. Senin Nazlı. Gel babaya gidelim, gel.
Ayşe, öbür taraf çalışıyor mu?
Ha baba. Çalışıyor baba. Annem. Bebeğim. Babaya mı gidiyorsun aşkım? Kendi haline büyüdü. 4 tane olunca kendisi dördüncüsü. Kendi halinde büyüdü, öbürlerine dur demekten. Bak. Biraz pasaklı ama yapacak bir şey yok. <laughs> Yürü bir tanem. Aşkım.
Önder abi hani bataryayı aldım ya bunlara. Ben de tane göz vardı ya küçük. Çalışmıyordu hani istediğim gibi. Bataryayı taktıktan sonra bir çalışıyor. Yemin ediyorum var ya.
Daha büyük şeyleri.
Bataryası bir koydum.
Gel. Korkma korkma amca annem. Amca. Amcadan korkulmaz aşkım. Ne oldu annem? Korktun mu?
Yapacak olan adam orada gidiyor mangal yapıyor. Sıla. Yavaş yavaş o zaman ne yap biliyor musun? Pencereleri taşıyamazsın. Şunu taşıyabilir misin?
Al senin, al senin.
Bunları mı? Bunları mı?
Hay maşallah Melisa.
Ne yapacak?
Onlar normalde diğer Sıla sen ne yap biliyor musun? O içerideki var içerisi o da. Dur. Ben bunları alıp geleceğim oraya. Orayı toparlamam lazım. Oraya yok. Yok yok yeter artık. O pencere komple galiba.
Küçük eve mi götürülecek?
He? Bir şey yapmam lazım. Al sen istersen ben gideyim oraya. Benim için.
Maşallah.
İnşallah.
Dikkat et çukura düşme. Çıkartamayız. <laughs>
Hangisi? Lan sabah okuldan beri.
Ben Sıla dur dur.
Ha?
Nereden aldın onu?
Oradan.
Nereden?
Şu.
Nerede?
Şuradan şuradan. Şundan. Şunun üstünden.
Şunun üstünden mi aldın?
Evet.
Evet.
O zaman şuraya koy. Pencerenin ağzına koy onu. Orada kalsın karışmasın çünkü şeyi takacağım hepsini yerlerine.
Ben tutsana şunu.
Şuraya dayan.
Ha?
Şuraya dayan. Kameranın başına tutarım.
Gel. Selin Nazlı gidelim.
Arkadaşlar artık iyi görüyorum.
Hadi bakalım. Ha?
Aşağıki tarlamızı şöyle göstereyim. Burası ilerleyen zamanlarda ekilip biçilecek inşallah. Allah nasip ederse. Burası da daha önceki
Manav dükkanı.
sahibin manavıymış. Adam aşağıda ekip burada satıyormuş.
Biz de burada bir tane taş fırın yapacağız.
Biz de burada taş fırın yapmayı düşünüyoruz inşallah.
Lahmacun, pizza,
Lahmacun, pizza, ev yemekleri.
böyle pidelik eti pide.
Görüşmek üzere inşallah.
Abla eniştem nerede?
Like atıp ve abone olalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Maceracı Dede.